Emmi, emmi, dinle mezarından köyün halini. Asfaltsız yol sokak kalmadı emmi. Beton yaptı torun ahşap evini, Ardıç kiriş direk kalmadı emmi. Yandı ocaklarda dirgenle yaba, Köşelerden kalktı teneke soba. Herkesin altında son model araba, At merkep binek kalmadı emmi. Müslümanlık kaldı sadece lafta, Üç beş camide üç beş ihtiyar safta. Kur'an açılmıyor, bekliyor rafta, Hadise hiç gerek kalmadı emmi. Yağ peynir marketten, ekmek fırından, Emekliyiz, endişe yok yarından. Erkekler korkuyor kadınlardan, Mutfakta un elek kalmadı emmi. Traktörle ekerler, aletle sökerler, Pekmezin yerini aldı çay şeker. Afgan, Suriyeli kaldı ter döker, Saban tutan bilek kalmadı emmi. Köyler şehir oldu, şehir köy oldu, Çobanlar çırak şimdi bey oldu. Eski görenekler bilmem ne oldu, Sizler gibi örnek kalmadı emmi. Tohum melez oldu, oynadı geni, Sebzeler, meyveler diyor al beni. Şişirdi göbeği, ağarttı teni, Hormonsuz bir yemek kalmadı emmi. Kimimiz tansiyon, kimimiz şeker, Yürümek yok artık, herkeste teker. Kız oğlan otuz beş yaşında bekar, Eski düğün dernek kalmadı emmi. Seherde horozdan başkası kalkmaz, Eski anneler yok, ocağı yakmaz. Sabah ondan önce kahvaltı yapmaz, Erken çıkan erkek kalmadı emmi. Hasılı, hasılı eski köy yeniye döndü, O eski evlerin ışığı söndü. Göçelim şehirler çok rahat dendi, Kadir kıymet, kadir kıymet emek kalmadı emmi. Emmi, emmi, durum böyle. Köyü ben sana izah ettim emmi.